Merhaba, bugün yirmi üç Haziran Pazartesi ve Y K S yirmi beş bitti. yirmi altı var, onu biz katılmayı düşünüyoruz. Çünkü çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. O yüzden yirmi altıya da katılmaya karar verdim. Neyse. Şimdi ee, e, bitti yani. Hemen gidip çalışmayacağız tabii ki. Hemen çalışacağız ama bir tatil ara vermemiz lazım ki her güne çalışmayacağız. Ara ara. Neyse, ilk önce size yazın yapacağım sosyal aktivitelerimi saymak istiyorum. Belki size de bir e, ne olur fikir olur diyeyim. Şimdi yirmi kitap bitirmek. Bu yirmi kitabın beş tanesi elimde, zaten okumamıştım. Okumadığım iki kitap var. Hatta bir tanesi Muhteşem Gatsby. Buna bugün başlayacağım. Ve Çukur'da da iki kitap var. Zaten ilk önce Muhteşem Gatsby okuyacağım. Sonra Çukur'da ve birkaç tane kitap var. Onu okuyup bitireceğim. Sonra yirmi film bitirmek. Bu yirmi filmin içinde neler var dersiniz. Ee, ilk önce bu çok popüler olan filmler vardır ya. İlk önce onları izleyeceğim. İzlemedim içlerinden. Bir de Marvel izlemeye, Star Wars izlemeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşım önerdi ve ben Star Wars'tan nefret ederim. Ama izleyeceğim. Neyse. Geçelim çiçek büyütmek. Bir tane çiçek alacağım. Bu çarşamba günü almayı düşünüyorum. Pazara gidip. Büyük alacağım. Hani küçük alıp büyütmek çok uzun sürer. O yüzden büyük bir şey alacağım. Ee, yani bakmaya deneyeceğim. Çünkü hiç hayatımda çiçek bakmadım. beş örgü projesi yapmak. Örgü örmeyi biliyorum. Ee, ve yaptıklarım şey de hep küçük falan oluyordu. Ben de büyük bir büyük bir şey örmeyi düşünüyorum. Ne bileyim çanta, bir oyuncak, ne bileyim. Bir hayvan da olabilir bu. Yani bunu yapmayı düşünüyorum. Sonra A bir seviyesinde İspanyolca. Neden İspanyolca dersiniz? Bilmiyorum, Rusça da olabilir. Çünkü Rusçayı daha çok seviyordum. Yani İngilizce de olabilir ki İngilizce yapamıyorum yani. İngilizce olmuyor. İngilizce öğreniyorum ama konuşamıyorum. Konuşacak insan da yok. O yüzden İngilizce öğrenmem için arkadaş edinmem lazım onun için. Ve ben edinmiyorum arkadaş. Alerjim var artık. Sonra Arduino öğrenmek. Şu Arduino aslında şurada yazıyor da siz görmüyorsunuz. Dur bakayım. Kaydı. Neyse. Arduino ne demek dersiniz de. Arduino aslında robotik kodlamayla alakalı bir şey. Ve daha elimde yok. Ben bunun kursuna gitmiştim. Kursu çok beğenmiştim. Şimdi onu alacağım birazdan ve kitaplarımı sipariş edeceğim. Sonra puzzle puzzle yapmak. Puzzle'ı neyin puzzle'ını yapacağımı daha bilmiyorum. Bir işte bir şeyin kulesi mi, bir eserin tablosu mu? Veya ne bileyim herhangi bir manzara mı? Onu daha karar vermedim.
Büyük ihtimalle markettekilere bakarım. Hoşuma giderse alırım. Hoşuma gitmezse de puzzle yapmaya da puzzle, aa, konuşamadım, puzzle yapmayı bırakırım. O yüzden bilmiyorum yani puzzle yapasım kaçtı şu anda puzzle. Neden puzzle yazdım onu düşünüyorum. Neyse. Kursa katılmak belgeli. Bu halk eğitimde bir kurs olması lazımdı. Ben geçen de buldum bir tane. Şeydi, bilgisayar kursuydu. Bilgisayar kursuna girdim. iki aylık. Her gün var. Çok iyi benim için. O yüzden kursa gideceğim. Zaten otuz Haziran'da falan başlıyor yani. Bir, bir hafta sonra falan başlıyor. Ve altıdan sonra olacak işte tam seneye bu saatler. Ay seneye mi? Haftaya bu saatler kursta olacağım. Ve yaklaşık sekiz buçukta falan bitecek herhalde. sekizde falan. Bayağı zaman alacak. Bakarım eğer kafam eserse devam ederim. Kafam esmezse bırakırım. Hmm, öyle. Bu anda şu anda yapacaklarım bunlar. Planladıklarım. Burada ise ıı, şurayı doldurmak istiyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. on altı yer var. Ben yirmi film izlemek istiyorum. Aslında iki bin yirmi dörtte izlediklerimi yazıyordum buraya. Ama bunda bayağı mesela iki bin yirmi dördün yazında başladım ben bunu yazmaya. O yüzden izlediklerimi falan da yazamadım bazı şeyleri. Hatta dizi de var, film de var karışıktı. O yüzden devam etmedim bunu. Devam etmeyi planlıyorum. Bir tane şeyde Trendyol'da planlayıcı seti gördüm. Çok güzel haftalık, haftalık an, Uf, konuşamadım. Haftalık, aylık, bir de günlük olması lazım. Yani büyük ihtimalle böyle çünkü üçlü sette. Veya sadece günlük de alabilirim. Hani günlük planlayıcı daha iyi bence. Böyleydi. Benim yapacaklarım bunlar yaz boyu. Yani bir de şöyle Y K S yirmi altı dediğim içinde ee, şöyle şunu yapacağım Y K S yirmi altı adına da. Şimdi mezuna kaldık. Aslında herkes diyor ki hani temelin var, boş ver. Oku zaman falan başla. Sıkma kendini diyorlar. Bence artık Y K S'nin ciddiyetini anladım. Çünkü hep Y K S'de dalga geçiyordum. Sonra anladım yani dalga geçilmesi, geçilmemesi gereken bir şeymiş. Çünkü çok kolay falan diyordum. Nasıl yapamadılar? İşte yirmi dördün sorularına bakarak. Sonra T Y T'den çıktık. T Y T'den çıktıktan konuşamadım ya, çıktıktan sonra moralim çok bozuktu. Zaten T Y T çok kötüydü.
Zordu bence. Matematik soruları yoktu. Neyse. Ondan sonra ya bayağı herkes matematik zor dedi. Ben matematiğe yetiştiremedim. Çok az soru yaptım. Ee, neyse geçelim. A Y T kötü geçti dedim. Daha eşit ağırlıktan sözler falan çözdüm yani. Ne bileyim edebiyat falan da tarih, tarih falan da çözdüm. Yani edebiyat bana daha kolay geldi. Neyse. Ee, Y K S yirmi altı adına şimdi tekrardan döneyim o konuya. A Y T matematik çalışması, T Y T matematik çalışması, ee, şey ne şunun adı? Ha. A Y T fizik, bir de T Y T fizik çalışacağım. Ee, kimya çalışmayacağım. Kimya çünkü yani çok anlamıyorum kimyayı. Kimya yapmadım zaten sınavda hiç. Sadece T Y T'de yaptım. O da işte periyodik tablo falan. Yapmadım yani, kimya yapamıyorum. O yüzden kimyayı şeye bırakacağım yazın. Soğumamak için kimyadan. Seneye bırakacağım. Şu anda yapacağım tek şey işte dediğim gibi o iki. İki ana ders yani matematik ve fizik çalışacağım. Hatta biyoloji de çalışabilirim. Biyoloji çalışırım. Biyolojiden çok soru çözmem lazım. Çünkü biyoloji fullerim kafasıyla girdim. Ee, az işaretleyerek çıktım. Yani fizikten bile az, az işaretledim, siz düşünün. Biyoloji benim için travmaydı. Dedim çok güzel falan sormuşlardır dedim. Gittim büyük ihtimal en zorundan başladım. En zor fen dersinden. Çünkü herkes şey gözüyle bakıyor diye biyoloji, banko, on net falan. Kötü geçti yani biyoloji. Neyse ya ama çok da artık kafaya takmamak lazım. Geçti yani, gidip de değiştiremem yani. Gidip opti şey yapamam. Yani saçma olur. O yüzden şey yapacağım. Şeyden A Y T biyolojiden şey çözerim diye düşündüm. Branş atarım diye ama tekrardan bir çalışma çalışma yapmam gerektiği göz önünde. Neyse. Ondan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Ee, günlük paragraf branş denemesi atmayı düşünüyorum. Hatta bunun yani yeni kitapları almam büyük ihtimalle çünkü elimdeki kitapları bitiririm. Elimde güzel A Y T ve T Y T kitapları var. Türkçe'ye başlamayı düşünüyorum. Bol bol kitap okumayı düşünüyorum. Çünkü artık Türkçe'de e, bence bize verilen müfredattan çok bizim şey yapmamız lazım artık. Anlam çıkartmamız lazım. Sağılatmak, sağılatmak mıydı? Öyle bir şey mesela. Yani çok saçma bir şeydi. Yaptım o soruyu ama artık ya büyük ihtimalle o benim ilk sorum olması lazım. Hatırlamıyorum hangi ilk sorumda ama benim ilk sorum olması lazım. Zordu yani o.
İlk soru zaten sınavda yapıl, yapılamıyor. Yani sonradan dönüp bakılıyor bence. Çünkü heyecan, heyecandan ötürü. Çünkü ilk defa giriyorum. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Neyse devam edelim. Böyle yani Y K S adına bunları yapacağım. Bir A Y T fizik e, kitapları almam lazım. A Y T fizikten sadece bir iki tane kitabım var. Onun da yarısı çözülük. Da yarısından fazlası değil. <sighs> Öyle. Genellikle böyle gideceğim. İşte günde üç üç gün ders çalışırım. üç dört dört gün ders çalışırım. Kalan günlerde kafamı dinlerim. Öyle benim yaz planlarım. Ondan sonra zaten e, sonuçlar açıklandıktan sonra gene bir şey olmaz. Çalışmaya devam ederim. Eylül ayında okullar açılmaya başladı. Baş, başladığı andan itibaren e, şey yaparım diye düşünüyorum. Diğer derslere başlarım. E, matematik ve fizik adına da branş atarak ilerlerim diye düşünüyorum ve soru çözerekten. Zaten benim en kötü şeyim e, soru çözmemek. Bütün e, konularda temeli olup da soru çözememek, yani soru çözmemek. Bu benim yaptığım en büyük hataydı büyük ihtimalle. Hmm, böyle yani T Y T matematikte temelim var, A Y T'de de ama soru çözümü az olduğu için kalıyor insan. Neyse artık geçti. Yani hatalarımızdan ders çıkartmamız lazım. Hatta Türkçe'de böyle bir soru vardı. Geçmişi geçmişi unutanlar tekrardan yaşar mı? Öyle bir şey de büyük ihtimalle. Neyse. Böyle benim planım. İşte dediğim gibi okul açıldıktan sonra da T Y T fizik, A Y T fizik, T Y T matematik, A Y T matematikten branş atarak ilerlerim. Ee, dönem içinde işte bu yazın bayağı bir deneme çözümü de planlıyorum. Bir on on beş tane deneme çözerim diye düşünüyorum. Çünkü eğer hala net, netim aynıysa burada bir dur derim yani hala aynı netlerde gidiyorsam artık bir soru işareti oluşur bende. Ondan sonra zaten e, ne bileyim koçluk, dershane ve benzeri veya özel ders alırım. Çünkü benimin, be, benimin, benimin, benim yaptığım hatalardan biri de işte dinlemeyi az çözmek ve analiz yapmamak. Böyle. Onlardan deneme çözerim diye düşünüyorum dediğim şeylerden deneme çözerek ilerlerim. İşte kimya, biyoloji. Sonra zaten bir şey kalmıyor. Yani fen derslerinden bir kimya kalıyor, bir biyoloji kalıyor. Zaten biyoloji e, çabuk bitirilebilir ama bir de çabuk unutulabilen bir ders. O yüzden Onu yavaş yavaş sinire sinire bitirmeyi düşünüyorum. Bayağı bir soru bankası çözerim diye düşünüyorum biyolojiden. Çünkü bu sene zordu. Ve matematikten de öyle. Yani şu anda çözeceğim kaynaklar çok aklımda. Hani o zor kaynaklar. Mesela orijinal çözen bir insan yani fullleyemezdi bence onu. Bayağı zordu bence bana göre. O yüzden kaynak alışverişi yapacağım. İşte ne bileyim üç dört beşin kitabını alacağım. T Y T'si var ama A Y T'si yok. Sonra üçte bunları alacağım işte. Ah, şurası geldi. Bu Apotemi'nin kitaplarını falan alırım diye düşünüyorum. Ee, böyle biraz daha şeye yakın, ÖSYM'ye yakın diyeceğim ama artık hiçbir ÖSYM'ye yakın değil. Çünkü ben şey yapmadım. Ee, işte garanti çıkacak sorular, işte yüz elli soru son tekrar. Onlara girip baktığımda hiçbiri ÖSYM ile alakalı değil. Hiçbiri çıkmamış. Çünkü M S Ü'de bazen soru tutturabiliyorlardı ama hiçbiri çıkmadı. Ee, ondan sonra şey de öyle. Ne bileyim, tüm yayınlarda öyle ama ÖSYM'ye hiç benzer çıkmadı. Ne bileyim MEBİ denemeleri açtım baktım. MEBİ denemelerini. Hadi tamam Türkçe benziyor veya coğrafya falan. Tamam çok coğrafya benzemiyor da. Neyse işte felsefe. Zaten Sokrates soksan yapamazdı bence felsefe sorularını. Neyse geçiyorum. Hmm, dediğim gibi denemelerine bak, hiç şeye benzemiyordu Y K S'ye. Çünkü bize hocalar diyordu ki hep hani MEBİ'ye girin, MEBİ çözün. Çünkü yukarıdan hep onlara yani müdürlükten şey geliyorlarmış hani çocuklar MEBİ'ye baksın, zartı zartı zurtları. Ve MEBİ'ye girdiğimde o denemelerinden bence hiçbiri benzemiyordu. Benziyor muydu acaba bilmiyorum, bana benzemedi yani. Öyle, bu kadardı. Umarım size de bir, bir şey olmuş olabilir. Ne bileyim bir taslak olmuş olabilir. Y K S'ye nasıl çalışacağım veya ne bileyim tekrardan çalışacak mısın? Y K S'de neler yapacaksın? Çok on dört dakika çok uzun bir video oldu. Genellikle posket gibi bir şey oldu. Çünkü full buraya baktınız. Öyle, bu kadar.